İyi akşamlar. Önemli bir gelişmeyi aktaralım.
Və atəşkəs elan olunandan sonra da bizim mövqelərimiz atəş altına düşmüşdür.
Rus askerleri Karabağ'da vurulmuş durumda. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından konuya ilişkin son dakika açıklaması geliyor. 20 Eylül'de Çanyatak Köyü bölgesinde Rus gözlem noktasında Rus askeri aracına saldırı düzenlendi. Hafif silahlarla saldırı yapıldı. Bombardıman sonrasında araçta bulunan Rus askerlerin hayatını kaybettiği duyuruldu. Soruşturma makamlarının Rus ve Azerbaycanlı temsilcileri olayın tüm koşullarını açıklığa kavuşturmak için olay yerinde çalışmaya devam ediyor. Yani ateşin nereden geldiği, kimin tarafından geldiği henüz belli değil. Karabağ'da devriye görevi yapan işgalci Rus güçlerine yönelik saldırı gerçekleşirken Rusya Devlet Medyası TASS'a göre 3 Rus askeri ölmüş durumda. Yine Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı son 24 saatte 2000 sivil Ermeninin Karabağ'ı terk ettiğini iddia ediyor. Bugün bilindiği gibi Azerbaycan tarafından da açıklamalar geldi. Özellikle Zangazur koridorunu açmayarak Ermenistan'ın bir kez daha anlaşmayı ihlal ettiği ifade ediliyor. Şehitlerimizi görmektesiniz. Son 24 saatte Karabağ'da şehit olan askerler ve polisler şeklinde de maalesef bir paylaşım yapılmış. Tabii ki de Azerbaycan bölgeyi kontrol altına alacak. Dolayısıyla yoğun sevkiyat devam ediyor. Ağdam'a doğru ilerleyen Azerbaycan askeri araçlarının üzerinde yeni D harfi dikkat çekiyor. Henüz yayınlanmayan bazı görüntülerde operasyon sırasında Azerbaycan askerlerinin kasklarında ve omuz yamalarında ise benzer semboller dikkat çekerken yine beyaz bant yapıştırıldığı haberleri servis edilmiş. Erivan'da da yoğun güvenlik önlemleri var. Ermenistan'ın başkenti Erivan şehir merkezinden görüntüler paylaşılırken askeri araçlar bölgeye giriş yapmış durumda. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Karabağ'da sözde Rus Barış Gücü tarafından yapılan açıklamada ağır şartlarda görevleri yerine getirmeye devam ediyoruz ifadesi kullanılmış. Hepimizin aklına gelen bir soru, anlaşma sağlanmış durumda. Bilindiği gibi yarın Yevlah'ta görüşmeler yapılacak. Ermenistan bölgeyi terk edecek fakat orada bulunan Rus üssü ne olacak? Bu kimsenin bilmediği bir soru şu an itibariyle. Bunun cevabı yok. Ruslar doğrudan tamam biz çekiliyoruz deyip çekilecek mi, yoksa her zaman olduğu gibi Türk dünyasının karşısında durup orada sorun mu çıkaracak? Muhtemelen sorun çıkaracaklar. Rusya ile 5 yıllık bir anlaşma yapılmıştı. Ermeni işgalciler bölgeyi terk ederken özellikle Hocalı'da bulunan Rus üssünün geleceği soru işareti. Azerbaycan halkı bölgeye gelirse tabii ki de orada Rus askeri varlığının olması imkansız. Dolayısıyla biz de bu gelişmeyi yakından takip ediyoruz. Umarız yine iş uzatılmaz ve daha da ertelenmez diyelim. Artık Hankendi, Hocalı, Hocavent ve Ağdere'nin tamamıyla boşaltılması gerekiyor.
Və atəşkəs elan olunandan sonra da Bizim mövqelərimiz atəş altına düşmüşdür. Buna baxmayaraq, prinsip etibarilə bizim şərtlərimiz tam qəbul olundu və onu da bildirmək, artıq qanunsuz erməni silahlı birləşmələrinin mövqelərdən çıxarılma prosesi başlanmışdır. O cümlədən onlar bizim şərtimizi qəbul edərək silahların da təhvil verilməsinə başlamışlar.